Bir. Şok uygulandı. Şimdi hastaya dokunabilirsiniz. Kalp masajına başlayın. otuz kalp masajı yapın ve iki nefes verin.
Tamam, çocuk tepki verdi. Aynı yetişkindeki gibi kurtarma pozisyonu veriyorum. Bana yakın kol yukarıya, uzak kol omzuna, uzak bacağını büktüm. Omuzdan kalçadan tek bir hareketle çevirdim. Pedleri kesinlikle çıkarmıyorum. Cihazı kesinlikle kapatmıyorum. iki üç dakikada bir solunumunu değerlendiriyorum. Cihaz dedi ki analiz yapılıyor. Dokunmayın, dokunmayın. Cihaz dedi ki şok vereceğim. Dokunmayın, dokunmayın. Cihaz dedi ki dokunabilirsiniz. Sırt üstü çevirdim. Cihazın talimatlarına göre uygulamama devam ediyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
K.
Hem yetişkine hem de ve işte çocuğa aynı şoku mu veriyor cihaz?